Oyun severlerin severek oynadığı League of Legends ilk kez dizi uyarlaması olan Arcane ile altı Kasım iki bin yirmi birde karşımıza çıkmıştı. dokuz Kasım'da ikinci sezonu ile final yapacak dizide en son neler olduğuna gelin hep birlikte bakalım.
Power doesn't come to those who were born strongest. It comes to those who will do anything to achieve it.
İlk bölümün açılış sahnesinde çıkan bir isyan sonucu iki kardeş Vi ve Powder'ı anne babalarının hayatlarını kaybettiklerine şahit olduklarını ve mağlubiyetle sonlanan isyanın lideri Vander tarafından himaye altına alındıklarını görmüştük. Daha sonra ise yıllar geçer ve Powder ile Vi, yeni arkadaşları Mylo ve Claggor ile bir ekip kurarak Vander için çalışmaya başlarlar. Bir gün Piltover'ı soymaya çalıştıkları sırada Powder, Hextech adı verilen mavi kristalleri bulur. Bunlardan bir tanesini yere düşürdüğü anda bir patlama meydana gelir. Piltover'daki patlamanın suçlularını aramaya gelen Şerif Grayson ve Marcus, suçluyu onlara teslim etmesini Zaun'un lideri Vander'dan istese de Vander bu isteklerini yerine getirmez. Bu sırada ise Powder, Vi'ya kaçarken cebine koydukları mavi kristalleri gösterir.
Should we show Vander?
Let's keep this our little secret.
Öte yandan Zaun'un suç lordu Silco ise Zaunite bilim adamı Singed ile Shimmer adı verilen yeni bir mutajen üzerine çalışıyorlardır. Daha sonra Powder'ın çaldığı kristallerin Piltover Akademisi'nde öğrenci olan Jayce'e ait olduğu ortaya çıkar. Jayce çocukken Shurima'ya yaptığı bir yolculuk sırasında zor durumda kaldığı bir anda gizemli bir büyücü hayatını bu kristalleri kullanarak kurtarmıştır. Jayce de bu kristalleri yıllarca saklayarak Piltover'ın geleceğine katkı sağlamak için üzerine deneyler yapıyordur. Ancak Powder'ın neden olduğu patlama yüzünden Piltover Yönetim Konseyi Jayce'i onaylanmamış deneylerde yasa dışı ekipman kullanarak büyü oluşturmaya çalıştığı için yargılar. Konsey daha ağır bir ceza verecekken Profesör Heimerdinger sayesinde sadece okuldan atılmakla kurtulur. Vi ise fedailerin peşlerini bırakmayacaklarını anladığı için onlara teslim olmaya çalışırken Vander onu engeller.
You've got a good heart. Don't ever lose it, no matter how the world tries to break you.
Onun yerine kendi teslim olduğu sırada mutasyona uğramış bir şekilde Deckard gelip Silco için çalışan Marcus dışındaki fedailerin hayatına son verir. Silco ise Vander'ı yakalatıp tesisine götürür. Çünkü Vander ile arasında geçmişten gelen bir anlaşmazlık olduğu için ondan intikam almak ister. Vi, Mylo ve Claggor ise onun için tehlikeli olabileceğinden dolayı Powder'ı geride bırakıp Vander'ı kurtarmaya giderler. Ancak Powder kristalleri kullanarak onlara yardım etmeyi düşündüğü için o da onların arkasından Silco'nun tesisine gider. Bu arada da Piltover'da Jayce ve Heimerdinger'ın asistanı Viktor, konsey üyesi Mel Medarda'nın da izniyle gizlice kristaller üzerine deney yaparlar ve bunun sonucunda yeni gizemli bir teknoloji olan Hextech'i keşfederler.
Perhaps it's time.
For the era of magic.
Uh, Hextech. For the era of Hextech.
Tesise giden Powder kristallerle bir patlamaya neden olur. Bunun sonucunda Mylo ve Claggor hayatını kaybederken Vander, Silco tarafından ağır bir şekilde yaralanınca Shimmer'ı kullanarak mutasyona uğrar ve Vi'yi yakalamaya çalışan Deckard'ın hayatına son verir. Ancak kendisi de hayatını kaybeder. Vi olanlardan Powder'ı suçlayarak onu terk edince Silco da Powder'ın bu durumundan faydalanarak onu kendi ekibine katılmasına karşı ikna eder. Vi olanları görünce Powder'ın yanına gitmek istediği sırada Marcus tarafından yakalanır.
Why did you leave me? Because you're a jinx! Do you hear me?
Olaylardan birkaç yıl sonra Piltover'da Jayce ve Viktor artık Hextech teknolojisiyle Hex geçitleri geliştirmişlerdir. Yıl dönümleri olan gelişme gününü kutluyorlardır. Bu sırada ise artık Silco için çalışan Powder ismini Jinx olarak değiştirmiştir. Shimmer gibi değerli maddeleri Silco için çalıyordur. Gelişme gününde de Jayce ve Viktor'ın taşınabilir cihazlarda kullanılabilen geliştirdikleri yeni Hextech cevherini çalar. Bu olay üzerine Piltover Konseyi, halkı bundan sonra Hextech teknolojisi kullanarak gelebilecek dış etkenlere karşı koruması için Jayce'e konsey üyeliği verir. Konsey üyesi Cassandra Krama'nın kızı olan ve fedai olarak çalışan Caitlyn ise bu olayın arkasında kimlerin olduğunu araştırmak için Stillwater hapishanesine gider ve burada Vi'yi bulur.
Does this mean anything to you?
Silco'yu bulması için onu hapisten çıkarır. Birlikte Silco'nun ikinci adamı olan Sevika'yı bulurlar. Vi ondan Powder'ın Jinx adında yeni bir ismi olduğunu ve Silco için çalıştığını öğrenir. Bu sırada ise Jinx, çaldığı Hextech cevherinin gücünü çözmeyi başarır. Diğer yandan ise Viktor, Hextech üzerine deney yaptığı sırada hastalığı nüksedince kötüleşir. Viktor kendine geldiğinde ise Jayce ile birlikte organik maddelere tepki veren ve onları iyileştirme potansiyeline sahip yeni bir Hextech ürünü olan Hexcore üzerine çalışmaya başlarlar. Ancak Heimerdinger böylesine bir teknolojinin yanlış kullanımında kötü sonuçlar doğurabileceğini, bu yüzden onu yok etmeleri gerektiğini söyler.
I've seen nations destroyed by a single seed, and it looked exactly like this.
Bunun üzerine Jayce ise konseyde Heimerdinger'ın Piltover'ın gelişmesine engel olduğunu dile getirip onun konseyden atılmasını oylamaya sunduğunda ise oylar Heimerdinger'ın aleyhinedir. Vi ve Caitlyn Jinx'i bulduklarında Firelight çetesi çıka gelir. Aralarında çıkan bir çatışma sonucu çete Hextech cevherini alıp Caitlyn ve Vi'yi kaçırır. Viktor ise Hexcore'u geliştirmesinde ona yardım etmesi için çocukken akıl hocası olan ve Shimmer'ın geliştiricisi Singed'den yardım ister.
Love and legacy are the sacrifices we make for progress.
Firelight tarafından kaçırılan Vi, çetenin liderinin çocukluk arkadaşı Ekko olduğunu öğrenir. Ekko, Vander'ın ölümünden sonra Zaun'u Shimmer'a bağımlı hale getirdiği için Silco'yu engellemek ve bağımlıları da rehabilite etmek için bu çeteyi kurmuştur. Bu yüzden Powder'ın artık eskisi gibi olmadığını, Jinx kimliğiyle bambaşka birine dönüştüğü konusunda Vi'yi uyarır. Caitlyn ve Vi, Silco'ya karşı mücadele etmek için Hextech cevherine ihtiyacı olduklarını, bu yüzden taşı onlara iade etmesini ister. Ekko taşı Caitlyn'e verdiği sırada Marcus'un saldırısına uğrarlar. Tam bu sırada Jinx çıka gelir ve robotik böcekleriyle bir patlama yaratarak Marcus'un hayatına son verir. Ekko, patlamadan etkilenen Vi ve Caitlyn'in Hextech cevheriyle Piltover'a kaçmalarını sağlamak ve Jinx'i durdurmak için geride kalır. Vi ve Caitlyn Piltover'a giderlerken Jinx bir bomba patlatır. Bu sırada da Singed'den Shimmer alan Viktor ise maddeyi Hexcore'u geliştirmek için kendi üzerinde dener. Patlama sonrası Silco, Jinx'i ağır yaralı bir şekilde bulur ve iyileştirmesi için hemen Singed'e götürür. Bu sırada ise Caitlyn ve Vi, Piltover'a gelmeyi başarır. Burada konseye çıkarak Zaun'da neler olduğunu anlatırken Vi, barışçıl bir yol izlemenin Silco'yu durdurmayacağını söyler.
You can't talk to him. He hates you, everything you stand for.
Bunun üzerine Mel Medarda'nın annesi Ambessa Medarda oğlunu kaybettiği için Piltover'a gelince Jayce'i harekete geçmesi konusunda uyarır. Çünkü kendi ülkesindeki düşmanlarla savaşmak için Hextech teknolojili silahlara ihtiyacı vardır. Jayce tehlikenin farkına varınca Vi ile birlikte Shimmer'ı üretilen tesise bir baskın düzenler. Konseyden atılan Heimerdinger ise Zaun'da dolaşırken Jinx'in patlamasından kaçarken ayak bileğini burkan Ekko ile karşılaşır. Shimmer etkisinde olan Viktor ise hastalığını tedavi etmek için Hexcore üzerine yaptığı deney sırasında asistanı Sky'ın ölümüne neden olur. Jayce ise Shimmer tesisine yaptığı baskın sırasında bir çocuğun ölümüne neden olduğundan dolayı vicdan azabı çektiği için bir iç savaşın ne kadar kötü bir şekilde sonuçlanacağını anlar ve Silco'dan Zaun'un bağımsızlığına karşılık Jinx'i ona teslim etmesini ister.
Get me Jinx, and I'll give you your nation of Zaun.
Diğer yandan ise Ekko, Heimerdinger'ı kendi kurmuş olduğu gizli yerine götürür. Heimerdinger, Ekko'nun arkadaşlarıyla birlikte kurmuş olduğu bu yer karşısında oldukça etkilenir. Jinx, Vi'yi kaçırıp Caitlyn ve Silco'nun da onlara eşlik ettiği bir buluşma düzenler. Burada Jinx, çocukluk anılarının ve yaşadığı travmaların arasında kaldığı bir sinir krizi geçirdiği sırada Silco'nun hayatına son verir. Daha sonra da Hextech cevherinden yapmış olduğu silahla Piltover konsey binasını vurur ve ikinci sezon burada biter.
In the pursuit of great, We fail to do good.
dokuz Kasım'da yayınlanacak olan final sezonunda olan ikinci sezonda Ambessa ipleri eline almış, Vi fedailere katılarak kardeşi Jinx'in neden olduğu bu savaşta ona karşı savaşacak gibi duruyor. Ancak konsey üyelerine ne olduğu, patlamadan etkilenip etkilenmedikleri ise ikinci sezonda cevaplanacak sorular arasında. Siz ilk sezonu beğendiniz mi? Oyunu diziye iyi bir şekilde mi uyarlamışlar, yorumları yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.